Abi Atro diyor ki seni seviyoruz Barış. Ben sevmiyorum kardeşim, zorlama ya. Allah Allah. Sevmiyorum ya. Sevmiyorum. Ulan ne I love Türk işi diyor. Yapmıyor muydu bu? Lan unutmayın diyor, unutmayın. Yapmıyor muydu? Önüne gelene tava atıyordu, ondan sonra şey demiyor muydu bu videolarında, Instagram'ında Türk bayrağını geçelim, Türk bayrağını geçelim. Ne oldu? Türk bayrağı mı sizi sikti? Tövbe tövbe. Ne ara unuttunuz la bunları? Unutmayın la. İyi, ben de I love Arabs, I love Arabs, we love Arabs, we love Arabs. No, no war diyelim o zaman. Saçmalığa bak sen.
We love Arabs, we love Arabs, sonra şak.
Ya ben sevmiyorum. Dün bir de şey gelmişti yani. Kimdi o? Twix gelmişti ya buraya. Kardeş kardeş diyor. Lan neyi kardeş oğlum? Ben seninle nerede kardeş oldum? Öyle bir şey mi olur? Senden kalleş olur. Senden olmaz ama yani onu geçelim. Öyle açıyormuş TikTok'ta yayın açıyormuş salak durup. Aleykümselam Keç kardeşim. Aleykümselam.
Keç iftarını açtın mı?
Ne abi?
İftarını. İftarını yaptın mı kardeşim?
Oo, ben abi Sabah kalktığımda iftar açtım direkt.
tamam. Şimdi rahat rahat küfür edebilirsin kardeşim. Şimdi rahat rahat edebilirsin.
Abi şimdi 10 gün var.
Yiğit kamera açsana.
Aç aç Yiğit. Senin o tipini merak ettik ya.
Hangisini? Sabah mı? Bir dakika ben
şu anki dostum.
Keç millete duygu sömürüsü yapmış. Story atmış birader. Şöyle platform.
Fazlası için mevcut değildir diyor.
Aynen, Keç'in hikayesi çok iyiydi ya. Attığımız dün PK ile alakası yoktur diye.
Ya abi herkes PK'da zannetmiş.
Bak şey demiş, şöyle duygusal böyle duygusal 2 sene 3 sene demiş. İbni onu atarken şeyde LoL oynarken milletin anasına bacısına sövüyordu ama onu söylemiyor.
Selam herkese, 2 yıllık Divo TV serüvenimiz bu ay itibariyle son olacaktı. Bu zamana kadar her şey her yaştan çok çakışık, çok fazla arkadaş, çok kardeşe, çok abi kazandım. Çok da baba oldum büyük ihtimal o kadar küfürden sonra. Bu yüzden şu an duygusalım. Bu zamana kadar yanımda olan herkese çok teşekkür ederim. Yayınlar devam edecek elbette. Platform belli olduğunda size duyurusunu yapacağım. Bu bilgiyi sizinle paylaşmayı isterim. Beni izleyen destek herkese çok teşekkür ederim. İyi varsınız. Çok fazla mesai geldiği için şöyle söyleyeyim. Divo TV kapattığı için ayrılıyoruz. Dünkü PK ile alakası yok. <laughs> Bu ayrılık kısa süreli bir ayrılık olacak. Ay ay.
Keçi burada abi.
Abi herkes şey yazmış. PK'dan dolayı şey işte ban yedim <laughs> falan diye düşünmüş. Dünkü PK güzeldi ama zevkliydi. Üçüncülüğü almış Barış abi.
Evet.
Üçüncü oldu zaten.
10.000 TL mahalledeki mahalleyi bile kiralayamaz.
10.000 TL'ye Sasuke'ye düğün yaparsın anca.
O çocuk dünden beri 191 ban falan mıydı, ne yaptı?
Allah. Olsun be aga. Ne olacak?
Ah lan Julia.
O zaman G-Live ne zaman açıyoruz abi? Onu bir konuşalım artık.
Açtık bile, haberin yok.
Jimmy Pilav linki atar mısın?
Birinden yankı mı yapıyor?
Ulan daha
31.31.
Barış'a da daha yeni abone olmuştum ha.
Az önce ben söyledim, laf ediyordun Ömer abi.
Hayır.
Ömer abi aradım.
Parasını geri istesem Nono'da 231 aylık aboneliğim vardı, onu isterdim.
Orada benim de vardı 120 aylık falan.
Şey diyeceğim.
Nasıl bir şeymiş
Senin kamera niye yok lan?
Abi olması lazım.
He, keçi abi açsana abi.
Yok, hiç kamerası yok.
Oğlum o da çok kalabalık. Kapatıyor otomatik.
Barış abi o da 25 kişi aynen. Benim kamerayı da kapatıp kapatıp duruyor. Birinin gir çık yapması lazım.
Dur
Maviye attım bir saniye.
Heh.
No pain attım bir saniye.
Bak girdim.
Geç aç. Ha.
Abi
Çok iyisin.
Geri alırsam odaya atıyor mu?
Ya Emir.
Ne abi? Bilmiyorum.
Yok.
Az önce kapandı valla.
Şimdi kapandı.
Kendi kendine kapatıyor. Bak benimkini kapatmıyor galiba şimdi. Yok nerede?
Sen yoksun.
Aynen bak şu an normalde benim kamera açık gördün mü otomatik mesela keç açtı benim kamerayı kapattı. Oda dolunca kapatıyor.
Tamam, mavi bir daha çıkardım. Aç bir.
Tamam.
Bak geldi.
Geldi.
Mavi bir daha aldım.
Tamam.
Baga soktuk işte.
<laughs> Baga soktu.
Bilgisayar bozuk sanıyorduk abi vallahi.
Ya Baro.
Aa,
Ya var ya baro baro.
Abiniz koptu. Yiğit'i kamera gitti. Yiğit bir daha aç.
Abi Yiğit TC'den gitti.
Gene
Abi açamıyorum.
Ne abi?
Dur bekle.
İzin vermez Barış.
Tamam, bekle.
No pain sen dinle no pain.
No Pay dinlesin, mavi dinlensin.
Tamam attım şu an.
Onları yedeğe çekti.
Crazy de dinlensin.
Gibi.
Aha Burak da geldi.
Herkes geldi şu an.
Aha, herkes geldi.
Oğlum herkesin kamerası açıkmış da gözükmüyor.
Ya Burak'a bakar
Bu ne var?
Harbiden ha.
Baksana sıkın Burak.
Kardeşim.
Pembe toka lazım oraya.
Keçe diyorum ki bir toplanalım bir konuşalım diyorum. PMPL öncesi Keç diyor ki abi ben gelirsem bu maça giremem. <laughs> Canı sıkkın.
Halı ne zaman yapacağız?
Abicim yayın dışı prodüksiyonunu yapacağız artık onu.
Tahminen.
Yapacak bir şey yok. YouTube'a content kardeşim artık o.
Tamam çok iyi olur. Yayında
Moruk donate'leri bile göstermiyor ha. İki tane uçak çıktı kutudan ama onları bile göstermiyor. Senin Allah belanı versin diyeyim o.
Hasan ödülü ne olacak? Bak.
Ne?
Senin çok işten sövmedi mi?
Abi işte sövdüm. Onlar Allah belasını versin.
Ne olacak?
Helal sana be abi.
Alo alo.
Muzi.
Ne olacak dediğini anlayamadım.
Ha, Ozan da geldi.
Pitiko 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 pitikuzi.
Oradan geldi ya.
Ozan nerede? Ozan duyduğuma göre PUBG Mobile'le görüşüyormuş geri.
Geldi,
Pitiko pitikuzi.
Alo.
PUBG
Arkadaşlar hopidik hopidik kuzi spamı. Hopidik kuzi son spamı.
PUBG Mobile'le görüşmeye başlamıştı kardeşim tekrardan.
Kardeşim artık bir ele almanın zamanı.
Uzi abi en sevdiğim abilerimden biri sensin.
Hayırlı olsun.
Kardeşim artık bir düzen sağlama zamanı gelmedi mi ha?
<laughs>
Ne oluyor kardeşim ya? Herkes bir kameralar açılmış, bir şeyler olmuş.
Kanka Vural 2 saattir e-spora hazırlanıyor tabletten.
Sen açsana abi.
Spora hazırlanıyor.
Vural mı?
Evet.
Yeni girişimler.
Tabi baktı Nimo'dan da ekmek çıkmayacak. Mecbur e-spora yöneldi.
Nimo'dan ne zaman ekmek bekledim pardon?
Oo, ağır konuştu.
Hayda.
Kardeşim biz ekmeği sadece Allah'tan bekleriz mi diyorsun yani?
O kadar yaklaştı bak burada kaç kişi zaten.
Niye kardeşim ne oldu?
Kardeşim ben her gün YouTube
Heyecanlanıyor musun ya ben yaklaşınca?
Ben her gün YouTube kanalıma video atıyorum.
Sonra?
Platformlara ihtiyacım yok, kimse kusura bakmasın.
Ya bizim halimize üzülmedin yani.
Üzüldüm canım onu.
Oğlum sen geldin platform battı. Niye geldin lan?
Kardeşim Nimo'nun zaten ana sayfa maşallah anasını. TikTok'a dönmüş kardeşim, gayet iyi.
Tayfaron gelmiş.
Ben de çok beğendim.
Barış da var ha yine bir yerlerde. Zorluyor yani hani köşeden bir yerden.
Yok şeye dönmüş, Bigo Live'a dönmüş ana sayfa.
Allah Allah. Kardeşim şimdi ne alakası var?
Şov sohbet
Bir dakika bir dakika. Blood Bigo Live'la anlaşmış galiba, reklamı başlamış hemen.
Aa dur, bir emoji etkinliği başladı.
Oğlum ya bütün büyüyü bozdunuz, durun ya.
Dur son yarışma, dur emoji at, emoji at.
Ya.
Bigo Live'la konuşuyor Blood.
Hala emoji at diyor.
At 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 abi, etkinlik var kardeşim, Allah Allah.
Kim lan bunlar?
Kim lan bunlar?
Çok daha iyi geliyor amına koyayım.
Ne diyor bunlar?
Kim lan bunlar? Lan bunlar?
Arkadaşlar popülerlik tamam alacağız. Şu var ya, şu atar mı lan sizce? Son dakika bir 300 tane ejderha
Atar bu arada, atar.
BZ mi? BZ mi?
Evet.
Ya işte bu biraz işte.
atar abi.
Ne yapacağız biz buna? Geç bir çözüm bul Biz Abdullah gibi bir yalan bulmamız lazım.
Bence ne yap biliyor musun Barış'ım? Ucu yükle Barış abi, tamam ben de hepsini atayım.
Şey diyeyim.
20 tane
Şey diyelim, bize popülerlik atanlara atıyorum 10.000 popülerlik atanlara Lambo vereceğiz diyelim.
Lambo az olur abi. Biz direkt hesabı üstüne yapalım.
O yapıldı abi, yapıldı o.
Ondan sonra da vermeyelim ama değil mi? Öyle bir şey var.
evet.
O da yapıldı. O da yapıldı.
Yayında bir gün
Barış abi.
Bize çıksın abi
Lambo. Birine verelim yani.
Sadece Nimo TV'ye özel bir şey yapabilirsin aslında bugüne özel.
Yayında bir günlük konuk et onları.
Ne yapayım, Nimo hesabımı vereyim?
Olur
O mükemmel olur.
Olsunlar abi
yani.
Onu da veremezsin kanka. IDPV bilmiyorsundur onu da var.
İstatistiklere bakarlar onlar zaman.
Başka bir olay olsa toplanmayız bu kadar.
Gerçekten.
Abi bu olay değil ki.
Bir olay ama ya.
Olay yok kardeşim. Olay bitti. Olay var diye gelenler <laughs> bitti yani mevzu.
Olay olmasını isteyenler locaya çıksın Ozan'cım ya.
<laughs> Allah Allah.
Kerim ne anlatıyor ya?
Kerim Bey localardan inmiyorsunuz zaten.
Lan ben seni var ya, ben kendim çıkarttım lan seni oradan barbar.
Bayağı Bayağı iyi çıkarttım.
ben olmasaydım.
Bayağı iyi Kerim.
Dur.
Adam sürüne sürüne ayakkabısı yok çıkmış.
Dur.
Kerim bütün dayağı üstüne alınca.
Adamın ayakkabısı yok.
Kerim aptallar diyorum ki bak.
Barbar da fırsat istifade çıkmış.
Bu salağa diyorum ki lan bak ben
Bu diyor ki barbar bana diyor ki git. Ben gelemem artık.
Bir dakika bir dakika. Barbar'ı aradım neredesin diye. Abi diyor ayakkabım kaldı içeride.
Ben bir de bir şey diyeyim mi? Bak. Bunun ayakkabıyı şey yaptım ya. Bunun ayakkabıyı görmedim. Ben bir de girdim içeride bunun ayakkabıyı arıyorum.
Alihan o ne oğlum?
Ali anlat.
Oldu? Ben sana anlatayım mı tamamen?
Alihan ne attı lan hikaye? Ya.
Abi. Bir şey yazın baksana be abi.
Ya Alihan.
Oo, Sasuke abim de kamera açmış lan. Sasuke kamera aşağı indir lan.
Oğlum, ekip katliam lan.
Olmuyor kardeşim, olmuyor. Baga gibi.
Allah Allah. Tamam oğlum, bu kadar adam bir tane platform kurarız herhalde buradan ha.
Saylas ne diyor lan?
Ya burada ne yapıyor?
4 vs 4 vs 4 tamam. O ne lan?
Saylas bir şey izliyor, TikTok izliyor.
Harbiden. Yok
Saylas sen niye dertlerin anası? Zaten yayın açmıyordun oğlum sen. Turnuvan devam ediyor senin PMPL.
Oğlum
ya ben çok kazanıyorum şu an. Şu an benimle konuşamazsınız ben. Çok kazanıyorum. Hepinizden çok kazanıyorum.
<laughs> Hepinizden çok kazanıyorum diyor bir de piçe bak sen.
Tamam. Kardeşim.
Aa bizim PK benim keşfetime düştü lan. Seni vur gelsin dediğin yer benim keşfetime düştü TikTok'ta.
O bugün benim önüme de düştü bu arada.
Ne abi? Benim mi?
Vur gelsin.
He lan aynen. Sizin dünkü PK
Neredesin oğlum? Burak abi nerede lan?
Şimdi aramızda bazılarının yüzü gülüyor, bazıları dertli farkındaysanız. <laughs> Bak şimdi Barbara mesela bak.
Bak onu bir tanesini yazmış bak. Bu sefer de burada mı dilenmeye başladı demiş. Altına bir tane bizim izleyici demiş ki kanka kazandığı parayı yayında SMS hastası çocuklar başladı. Beklemedik hareketler. Helal olsun. Senin helaline mi kaldım? Kadir 7 7 4. Senin
Sana mı kaldık lan?
Aha.
Mu diyeyim? Bak beni gene son yayın şey yapıyorlar. Allah Allah.
Abi yanağından öpsün annesi.
Sen benim götümü yala kardeşim. Gel seni götümü yalatayım ben.
Sakin kalman lazım.
Oo, geç geç geç.
Abi başka birine dedim ya.
Abicim
Yiğit sen neler diyorsun ya?
Ayıp.
Lazım ne söylüyor?
Yiğit abi göndereceğim mi abi ya?
Yiğit ağlama lan. Tamam lan Yiğit.
Niye lan? Abi Jüli'yi bana gönderecek bir hafta.
Hayır ya özelden.
Yiğit bak
özelden Jüli'yi verdi duruyor abi ya.
3 günlük pizza benden bak hadi.
Satacağız. 3 oranlı bir iddiaya basacağız.
Ya bu barbar var ya, kendi yanacak yanında yakacak eleman arıyor, ben söyleyeyim.
Ne diyor lan bu ses de gelmiyor.
Bak ben söyleyeyim.
Bu arada jürinin masrafları
Ya diyorum bana gönder kalsın ya.
Yok bana da verir
Üstleneceğiz yani, sıkıntı yok.
Bence açık arttırmaya verelim. Ben almaya hazırım. Sasuke de almaya hazır. Vural.
Ben de hazırım bu arada. Ben de
Kerim de. Vural sen var mısın? Kediyle iyi anlaşır.
Ben de iyi anlaşır abi.
Abi diyor 4 aydır yayın platformu kapalı.
Ben Batu'yu da alırım bu arada.
Para yok.
Elindekine baksanıza Allah aşkına.
Ulan.
Şöyle bir şey kaldı. Bunu ne yapacağız?
Aa, ne de var bende?
Aga be.
Ama hala mı ya? Ama hala mı ya?
Ah lan.
İster bunu ver.
Cidden ah lan.
Bunu ne yapacağız birader?
Kim ister bunu?
Kanka artık bunu başucuna koyup onunla oynayacaksın artık.
Tarihi eser diye müzelere veriyorum.
Ya barbar kafasını siktiğim. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun amına koyayım elinde silahla manyak manyak hareketler.
Sakla sakla lan, yasakmış o yasak.
Değil, ben yemedim.
Yo ben yeniliyormuş bu arada. Arda
Lan ben 3 saat yayın açtım amına, baroyu vuruyorduk yayında. Neyi yan
Bu dakikadan sonra ban yesek ne olacak be Buzi?
Doğru diyor.
Burada da yemeyelim yani şu an bir saniye.
Barış sana bir şey diyeceğim ya.
Hı.
Sen şeye baktın mı? Gio'nun story'e.
Ne yapmış Gio?
Abi ona cidden baktın mı ya? Ona bak ya.
Bu çok... <laughs> Ne olur bir baksana Gio'nun story'e bir baksana.
Ona yarıldım ya.
Bak chatte adını gördüm aklıma geldi amına koyayım yine güldüm. <laughs> Of of. Ay, ay.
Ben Nimo TV için çok savaştım, çok çabaladım, çok
Bir dakika dur.
Dedelerim olsun, çok çabaladım. Birinci Dünya Savaşı'ndan beri Çok çabaladım.
çok iyi ya.
Dedelerim olsun, Birinci Dünya Savaşı'ndan beri.
Şarkı yapıyor lan.
Ne anlatıyor lan o?
Ve en sonunda başardık. Herkes bir gün Nimo TV'li olacak diyordum. Bana inanmıyordunuz. Dedim dedim bakın ne oldu şimdi. En sonunda Nimo TV'yi batırdık. Bu sefer bizim arkadaşlar. Arkadaşlar işin şakasını geçelim.
Aptal diyor seni. Ay kimsede kafa kalmamış ya.
Bak bir şey diyeyim, platform harbiden özellikleri kısıyor. 1080p'ye çekemiyorum ben şu an. Niye öyle oldu?
Nasıl ya?
Server'ın parasını bile
sıkıntı olmuş. 1080p'de maksimum 100 kişi izliyor. Şu an birinin 1080p'den çıkması lazım galiba.
Abi açın tekrar. Açın şu ayarı.
Arkadaşlar Hasan çıkarsa seviniriz. Bak çok ağırlık yapmayalım. Zaten ana sayfada bile yokuz anasını satayım.
Geç senin yayında ne diyorlar lan? Bir şey diyorlar mı?
Ben bugün 15K izleniyorum. 1K izlenen şov sohbet <laughs> birinci sırada ama.
Bundan sonra şov sohbet kardeşim racon kesildi.
Abi biz de gönlümüzden uçak ejderha atmayı isterdik ama arabaya para yetti. Helal et hakkını artık.
Helal olsun lan İso. Bakayım.
Helal olsun, helal olsun da.
İso 34 saniye önce Barış'ın saplar yazmış.
Aynen, daha yeni attım tabii.
Afgan Emir bana yazmış ki lan Kıbrıs'ın köpeği neye avlıyorsun? Ülkene geri dön.
Ulan utandım lan.
Şey Enayi
Bir de
Direkt silah.
Enayi popülerliği teşekkürler de.
Ay yazayım yazayım, dur dur.
Enayi popülerliği.
Enayi popülerliği teşekkürler.
Millet kafayı yemiş, yemin ediyorum kafayı yemiş.
Orospu çocuğu seni. <laughs> Amına koyduklarıma bak. Sanki silin mi lan hatta? Dur oradan silim. Ama cevabım gidiyor değil mi?
Gider.
Cevabı gider.
Nasıl yapacağım bunu? Mesajı sil.
Tıkla abi.
Benim profilimde yeri yok, teşekkürler.
Ben olsam şey yazardım abi. Abi ben de yazdım ona cevap, gördün mü?
Baro baro sen konuşamıyorsun.
Oğlum ben anlamıyorum halen daha. Halen daha beni nasıl şikayet edebiliyorlar anlamıyorum ya.
Ona cevap yazdım ben abi, gördün mü?
Ne yazdın?
Bak abi araba attım ya oraya.
Bakayım.
Yazabiliyoruz mu lan o cevaba cevap?
Hayır, o arabayla cevap vermiş oraya.
Amigo o kadar mı seviyorsun ya? Tamam.
Onu yazanın AB yazmış.
Unut artık, öyle bir şey yok. Unut.
<laughs> Ya boş adam kanka ya. Harbi boşlar. Biri bir de gidip PUBG Mobile'e şikayet etmişler. Oğlum kötü bir şey demedik ki. La mülteci değil mi şu an muhabbet? Ben yanlış mı biliyorum? Ülkede bir savaş vardı, ülkeyi terk etmediler mi? Buna mülteci yani başka ülkeler almıyor mu? Türkiye mültecilikte almıyor mu bu arkadaşları? Kötü bir şey değil bu.
Türkiye mülteci kampı zaten ya.
Almıyor muyuz? Oğlum biz size kucak açıyoruz. Niye siz bizi şikayet ediyorsunuz? Kötü bir şey değil la bu.
Bizim kucaktan korkuyorlar abi.
Doğru söyledik diye laf yiyoruz yani, anasını satayım.
Yani.
Bir de Kıbrıs'a laf atıyor. Yavşağa bak, biz mülteci miyiz lan? Olsak mülteciyiz deriz anasını. Biz kendi ayrı bağımsız. Yani bağımsız da demeyelim çok da.
Kıbrıs Türk Cumhuriyeti.
Bizi tek Türkiye tanıyor. Bir de en azından Türkiye tanıyor kardeşim şu an. Yani böyle düşünelim. Ana vatan Türkiye.
<laughs> Türk Cumhuriyeti abi.
Ben anlamadım, beni niye şikayet ettiler?
Abi benim hesapta 100 dolar var, onu çekebilirim. Onu komedinin üstüne bırak.
Ne diye şikayet ettiler?
Hayır. Ne diye Merak ettim.
Mülteci demişim. Mülteci demişim.
Irkçılık söylemiş işte, ırkçılıktan dolayı.
Sığınmacı deseydin
Aptal, mülteci ırkçılık değil ki.
Mülteci demek ırkçılık mı lan?
Mal mısın sen?
Evet. Yok öyle değil.
Demek.
Irkçılık yapıyor diye şikayet etmişler.
Hayır abicim, ırkçılık işte yani yok, o da yok. Irkçılık da yapmıyorum.
PUBG Mobile'de gelip bunu sana mı söylüyor ırkçılık yapmışsın diye?
Evet.
Mülteci dedi diye şikayet.
Mülteci dedim diye şikayet etmişler.
Onlar da değerlendirmiş güzel bir şekilde.
Cevap olarak şey deselerdi işte, mülteci değil misiniz amık.
Yani bir dakika, ben yanlış, bir dakika, mülteciler mi değiller mi? Onu bir öğrenelim.
Abi mülteci nedir biliyor musun? Bir ülkede savaş varsa başka bir ülkeye iltica ediyorsa bu mültecidir.
Biliyorum. Evet. Evet.
Sığınmacı mülteci aynı şey.
Tamam. Değiller mi?
Tamam. Mülteciler.
Öyleler.
O zaman niye beni şikayet ediyorlar?
Algıladıysa abi. Ne yapıyorsun lan amına kodum mültecisi falan diyoruz ya biz.
Demiyoruz.
<laughs> Allah öyle bir şey demiyoruz oğlum, ne alakası var ya?
Ne diyoruz?
Demiyoruz oğlum.
Mülteci olduklarını kabul etmiyorlarsa o zaman Türkiye'den gitsinler.
Artı bir. Oğlum Discord'da biri yürüyüp gitti mi lan? Ya şu kamera kimin amına koyayım ya? Şunu bir kapatın.
Oğlum Biri geçiyor lan arkadan.
Ne oluyor lan? Oğlum
Aradan biri geldi geçti.
Abi
Arkadaşlar, ben bir kişilik yer açıyorum. Tekrardan herkese geçmiş olsun. Kaçıyorum. Kendinize iyi bakın.
Vay be Vural, tamam.
Görüşürüz abi.
Herkesin bizi bıraktığı gibi.
Tamam Vural, tamam.
Kendine çok dikkat et.
Hadi eyvallah. Teşekkür ediyorum. Chat hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Gidiyor adam.
Geçmiş olsun.
Alihan burada mısın Alihan?
Buradayım abi.
Yorumlara afi yasaklı kelime yok. Afe.
Aferin. <laughs> Tamam.
O ne demek?
Aferin Alihan.
Aferin demek.
Onun başka anlamı da var abi.
Ağrı kesici kanka, ağrı kesici.
Bir şey soracağım. Yeis üzüntüden siyah beyaz mı oldu? Benim gözlerim sıkıntı.
<laughs>
Adamın hayatı efekli oldu amına koyayım.
Oğlum tamamen.
Oha.
Abicim.
Arkaya kulaklık kanka.
Kamera da gitti. Eyvah amına koyayım.
Oğlum ben filtre sandım lan.
Şey oldu arkadaşlar.
Yiğit bu kadar hızlı sattı kamerayı.
Ben bir sigara içip geliyorum hemen.
Allah! Adam bana yorum atmış. Adam bana yorum atmış. Alo. Adam bana yorum atmış. Demiş ki we will see who will win, here is your grandfather derken.
Aa evet, o nickli şu an. O adam.
Ne diyor bu?
Ali sen de tetikten bekliyorsun kanka eve ağlaş.
Ne demiş ne demiş?
Burak benim anladığım şekildeyse ben bunun hesabını kapattırırım bu arada. Burak.
Ne diyor ki? Ne diyor? Ne diyor?
Şurada.
Çevirsene abi, benim İngilizce yok.
Bende de yok.
Sana.
Amigo çevirsene.
Söyle.
Ben senin büyük babanım mı diyor. Amına kodumun totuşuna bak.
Evet,
Kanka bunu Alihan bunu raporlayabilir miyiz? Ben şunu da bir Bora abi atayım da sen o YouTube kanalına bir bay bay etsene. Ama bunun burası Nimo mu zannediyorsun?
Yani bildirebiliyoruz abi. Bildir var. Bildir.
Bir doğrulama kanalı böyle bir yorum atmış.
Aynen, herkes bildirirse
Yorumu silme de bari.
Dur.
Evet silmeyelim o yorumu.
Kendi silmeden biz bildirelim.
Screenshot alın.
Screenshot alınsanıza bunu.
Direkt bildire
Evet screenshot alın.
Kapı çalındı lan dur. Oğlum benim bastılar dur.
Sen şimdi naneyi yemedin mi? Geri zekalı. Sen şimdi naneyi yemedin mi geri zekalı? Şunu raporlayın abi, bildirin. Bunu bildir var burada.
Evet,
bildir yapın.
Abi
ama atarsak bildire şey.
Salağa bak. 5600 kişi izliyor. Tipe bak. Tipe bak. Amına koyayım. Ben sizin kafanızı sikeyim. Vallahi harbiden.
Bunlar kafayı yemiş. Adam sırf popülerlik için yayın açıyor ya. Fuck. Neyse siktir dedim, bu önemsiz bir olay.
Bir de akrabaları varsa dövelim.
Grandfather'mış. Benim nerem grand bir adamın, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Ne işiniz var lan bizim grandfather'ımızla sizin?
<laughs> Ne alakası?
Raporlay ben oğlum YouTube'a yazdım ben.
Batu kapıyı aç lan, geliyorum. Kapıyı aç geliyorum. Sen ne oldu oğlum? Karardın gene.
Ya OBS açtım. OBS açınca siyah beyaz veriyor. Bir şey yok.
Batu video çıkarmaya çalışıyor şu an herhalde.
Dokunmayın çok fena.
Oğlum Betim benzin atmış lan.
Batu ya çözeceğiz senin işi.
Siktir lan.
Betim
Batu doğalgazı da kapatmış baksana.
Oğlum bir şey olmaz.
Geç. Geç tatile gitmiş bile. Setup'ı satıp.
Tatile kaçtım abi. Vurup kaçtım.
Abicim ben yapacak bir şey yok. Oyun fora ekliyorum tekrar.
Nasıl açtın lan onu geç, ben de istiyorum. <laughs> Oyun fora ekliyorum tekrar.
Ne ya? Bağış linki mi ekliyorsun?
Ha, kardeşim yapacak bir şey yok artık.
Geç muz yesene, muz yesene bir de.
Dur ben bunu Ben bunu bu arada Vuzi yazsana şeye Biglarca bu bana attığı yorumu PUBG Mobile Türkiye'den biz şikayet edelim bunu direkt.
mikrofon kapalı mikrofon.
Nerede o yorum? Biz onun altına
Aynen bu beni şikayet etmiş ya.
Bunlar Allah aşkına neye baktı ki?
Emir yapamadın mı dostum?
Sen Biglarca yazsana.
Geç ne yapıyorsun oğlum?
Özlem.
Geç abi bakalım.
Emir niye yapıyor?
SS'i aldık arkadaşlar.
Ananı sikim burada ne var lan?
Dubai'ye gideceğim.
Bir sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu GG bu arada. Çok yanlış bir hata yapmış. Nasıl böyle bir salaklık yapmış ya bu?
Gel Emir ben Dubai'deyim.
Bugün PUBG Mobile YouTuber mıymış?
Evet.
Kanka bak kameranın yanında şey var ya, altında bir şey çizgi var.
Kaldırmış mı?
Aa buldum tamam.
Kaldırmadı. Yok. Ya zaten ben bunun babası olurum da bir olsam bunlarla bir bununla vs atsak. Realde melde bir yerde. Ah ah.
Ya nerede ya?
abi Kafes dövüşlerine beni gönder. Anıl'la beraber abi biz temizleriz.
Barbar'ı göndermeyin abi. Barbar'ın bir bok yaptığı yok.
En azından dayak yemiyorum yarrağım.
Allah Allah.
Şey demiyorum.
Kardeşim
senin ayakkabının kayıp ilanından dönüş olmadı mı?
Harbi ne alaka dark mizah.
Ya?
Vay o var.
Ben bulamadım bunu.
Ya Barbar da sağlam darp edildi de bakmayın böyle olduğuna.
Akılsız başın kavga etmeyi bilmediğiniz için yüzüne darbe yediniz siz.
O yüzden silahla geziyor artık arkadaşlar yayında bile görüyorsunuz.
Şimdi bir daha gidelim aynı yere.
Emir gel mangal yapıyorum.
Benim haberim yokmuş ya bundan. Alihan'ın da haberi yoktu bu arada.
Evet ben de yeni gördüm.
Bir tanesi yazmış. But you just said that go and save your country, don't spend money for popularity <laughs> because your people need that money. <laughs> Afghan refugees live in Turkey, they need more that money. Yani anlarsa bunu. Oğlum ülkenizi kurtarın la. Kafanızı birazcık buna şey yapın.
Aptallar. Vallahi aptallar.
Abi ben Afgan'la neyse.
Yok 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 deme.
Arkadaşım vardı.
Deme.
Çok severdim kendisini. Geç yiyebilir.
Fero siktir git amına sokarım şimdi seni Fero.
Emir'e bak.
Ne diyorsun lan sen geç?
Abi sana demiyorum. Sana demiyorum abi, sana demiyorum.
İnşallah.
Hani öyle bir işten söyledi ki.
Abi Badini'yi Discord'da çağırdık mı? Dün konuştuk ya Badini'yle. Badini anlamıyor oğlum zaten bizi. İngilizce de bilmiyor. Yani zor anlaşıyoruz Badini'yle.
Efendim.
Bunu bu anlıyor.
Ben mikrofonum kapalıydı.
Geçen bana dedi Baro bir Kürtçe konuşur, ben ne dediğini anlamadım dedi. Çok iyi.
Çok Çok iyi.
Geldim.
Abi ben şimdi bir Afganca konuşacağım da boş ver.
Sen Afganca biliyor musun Semih?
Yok oğlum yok yok.
Boş
Az çok biliyorum da boş ver.
İnşallah Kürtçe bildiğin gibi değildir.
Kürtçe bildiğin gibi değildir diyor da neyse.
Biz bin aldık en azından.
Ah, şimdi geldim işte iyice
Abi Barış bari son elmaslarımı sana atayım amına koyayım.
Geldim işte.
Bu arada ben kaçıyorum abiler.
Gelsin ben.
Ben kaçıyorum, cümleten geçmiş olsun tekrardan.
Öpüyorum abi seni.
Görüşürüz.
Kardeşim ne bu geçmiş olsun.
Barbar sen benim için bittin kardeşim, bittin. Sen var ya kavgaya bile gelmem seninle ben artık.
Şimdi bana mı diyorsun?
Evet sana diyorum.
Gelme zaten dayak yiyoruz mal.
Dalma. En azından biz kardeşim arkada bırakıp gitmiyoruz insanlar ama neyse.
Ben dedim ki o gün bak.
Ayakkabını bırakıp kaçtın ayakkabını. Konuşma burada.
Bak, bunlar benim.
Sustu, sesi gelmiyor.
Adam topallayarak Doğun eve zor girmiş zor.
Git ben hallederim.
Kardeşim ne yaptık, bıraktık mı? Dayak değsek bırakmadık ama değil mi?
O ne lan?
Oğlum Barbar'ı Doğun evine kadar kovalamışlar ama.
Adamlar
ya Barbar ayakkabıyı bırakıp kaçtı ayakkabıyı.
Kaçtı mı?
Kaçtı evet mı? Ayak... Lan gel geri diyorum, bir daha geri gelmedin lan mekana.
Ki mekandan en son çıkan bendim lan.
Biz
ben çıkarttım seni ben.
Biz mekana gittik ya sonra adamlar diyor ki bir tane diyor tekne
ayakkabı var diyor.
Onu yapacak bir şey yok diyor.
<laughs> Sesi gitti.
Yayına versin.
Abi mikrofona bastım mikrofona.
Mikrofon bağırınca gidiyor artık.
Ben bir ufaktan kamerayı kapatıyorum ufak.
Ulan hadi be evet ya. Ulan tam da range yayınları başlıyordu ya.
Aynen.
Abi
Allah aşkına ya. Yapma
Barış abi. Sizi Facebook'a alalım, Facebook'ta yapın abi.
Ya
oğlum Facebook'ta
lan tam da bugün range oynayalım
senin benzinin benim mazotuma yetmez.
Hayda.
Allah.
Ya
Yok.
Aa, bak bu
Sasuke burada mı?
Buradayım abi.
Neyse ben kaçtım abi. Cümleten tekrardan geçmiş olsun. İyi geceler, görüşürüz.
İyi geceler.
Eyvallah, iyi geceler.
Ya çözeceğiz. Bütün muhabbeti çözeceğiz. Sıkıntı yok.